Üzerinde saça sıkılmaz yazmıyor diye saçını sabitlemeye kalktı. Ama o tüpte sprey tutkal vardı. Durumu sosyal medyada paylaştı kadın, artık bir fenomen.
Oh, look, my hair.
Saçına tutkal sıktı, sosyal medya fenomeni olmak isterken hem sağlığından hem de saçlarından oldu. Amerika'da Tessica Brown isimli kadın bir sprey yapıştırıcı aldı, üzerinde saçınıza sıkmayın ibaresi olmadığını fark etti ve onu kullanmaya karar verdi.
I use this. Bad, bad, bad idea.
Brown spreyi saçına sıkıp taradı ama sonuç hiç de tahmin ettiği gibi olmadı. Çünkü saçları kafa derisine yapışıp kaldı.
Yo, look, my hair.
Kadın yapıştırıcıdan kurtulmak için aklına ne geldiyse yaptı. Saçına onlarca farklı yağ sürdü, olmadı. Başını kimyasal maddelerle yıkadı, yine olmadı. Haftalarca süren denemelerin ardından son çare hastaneye gitti.
I've washed my hair 15 times and it don't move.
Doktorlar yapıştırıcıyı aseton yardımıyla temizlemeye çalıştı ama bu işlem kadının kafa derisinin büyük bir bölümünün yanmasına neden oldu.
I'm amazed by them.
Brown bir dizi estetik operasyon geçirmeye hazırlanıyor. Eski haline dönmesi ise pek de mümkün görünmüyor.
They going, my baby.